Vallahi çok güzel bir canlı yayındı. Ahmet Apa'nın ağzına sağlık. Ya şimdi e, maalesef o kadar çok kötü niyetli insan var ki e, güzel bir şeyler oluşturan e, insanları e, hani böyle e, karalama amaçlı falan abuk sabuk konuşuyorlar. Hani ya kimisi şöyle yani mesela siyasal fikir olsun, e, din bazında olsun, tamam mı? Ya bir kere bu kişinin kendisini bağlar. Nasıl yaşayacağı, işte nasıl düşüneceği elbette. Ama yani kalkıp da şimdi hay sistemi oluşturmuş sen bu, bundan sen yarar sağlıyor musun kardeşim? Ha, sağlıyor musun sen bu sistemden yarar? Ya zaten yapıp da sağlamayan mümkün değil, yoktur yani bu seviyeleri yapıp da uygulayıp da. Yani <laughs> şimdi. E sen o yarara bak. Kalkıp da hani insanların işte siyaseti e, ya da dini yaşantısı, ya sana ne bundan ya? Hani o kadar e, bir de işte e, doktor değil işte o kim oluyor ki tarzı. Ya kimse kim ya? Ben de bilmiyorum bakın. Ben şeyi bilmiyorum yani ne iş yaptığını gerçekten ben bilmiyorum kendisinin ama ulan helal olsun ya. Çok güzel bir sistem oluşturmuş adam ya. İksir satmaya başlamış işte paralı bilmem ne. Ulan alnının akı, o alnının terinin tabii ki alacak karşılığını. İksiri bedava mı dağıtacaktı millete? Yaptığı, oluşturduğu bir şeyi düşünüp didindiği bir şey. Yani e, işte maalesef insanlar tuhaf ama şöyle e, bu canlı yayın bana çok iyi geldi çünkü e, bir önceki videolarımdan birinde de söylemiştim hani yalnız hissettim diye. O yüzden açtım zaten Face'i. Hani çevremde kimse yapmıyor yani seviyeleri. E, söyledim ama işte şey yapın bakın falan diye. Ama yani nasip kısmet işte. Ee, böyle olunca vallahi yani bir o yalnızlık kalktı hani. Gerçekten.
Kendini yetiştirmiş çok bilgili bir insan yani. Bu beslenme hakkında olsun. Hiç. Abuk sabuk insan karalamak üzerine. Ya bırak ya, güzel mi bu sistem? İnsan sağlığına faydalı mı? Zararlı mı? Konuş oradan cak cak. Ha, doktor olacaktı değil mi? Diploması olması gerekiyordu falan filan. Hayret bir şey ya yani. E, günah denen bir şey var ya ama tabii ki günah, haksızlık insani bir şey tabii bunlar böyle. <laughs> Ay, böyle bir serzenişte bulunmak istedim. Ay, <laughs> tövbe estağfurullah ya, gece gece ya. Ama ne bileyim ya, vallahi ya bu sistem bana iyi geliyor ya. İyi geliyor yani. İnşallah bu kiloları bu şekilde atarım. Gerçi şeye de çok kızıyor. İşte bu kilo olaylarına. Yani çünkü kiloyu düşünme diyor yani hani videolarında, ses kayıtlarında falan. Kiloyu düşünmeyeceksin diyor. Zaten kiloyu veriyorsun diyor yani. Bu yan etkisi olarak şey, yan etkisi diyorum. Ee, yanında e, bir lütuf olarak geliyor zaten, hani şey hediye olarak geliyor zaten diyor yani. Hani bir nevi öyle söylüyor. E, haklı da. Haklı da şimdi. <laughs> Ama parayı kırardı yani o kilo olayına girseydi gerçekten. Söylediği gibi. Ya günahtır ya. Yazık günahtır ya. Yazıktır yani. Allah inşallah şu karaciğer temizliğini yapabilirim. Amacım gerçekten o hani yedinci seviyeyi bitirmek amacım. Yani karaciğer temizliğiyle beraber. Ramazan ve sekizinciye ve dokuzuncuya atlayabilir miyim? Orasını gerçekten bilemiyorum ama ilk basamak benim için ilk amaç o. Bakalım inşallah. Vallahi ağzına sağlık ya. Bir, böyle bir tazelendim yani. Hani bir hafta geçti tabii. Bir hafta oldu, yedi gün oldu. Sisteme başlayalı. İyi oldu yani, çok sağ olsun. <laughs>